Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Burası Brawl Stars arkadaşlar. Tarık abinizle birlikte arkadaşlar. Yeni gelen Bro ve arkadaşlar Karla, Karla gelen arkadaşlar. Aksesuarları deneyeceğiz, değil mi?
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi zaten o zaten Daryl'in biliyorsunuz arkadaşlar.
Buraya oluyor Ahmet, orada orada.
Biliyorum, geliyorum zaten. Ee, evet arkadaşlar bakın.
Vurmuyor, ben gideyim ben.
Atıyoruz. Arkadaşlar bence Colette gibi değil mi?
Arkadaşlar şunları bir alayım arkadaşlar.
Bence Colette gibi ya.
Arkadaşlar şimdi Daryl nereden çıkar acaba? Bir bakmam lazım.
Bir dakika, bence bence Daryl gibi, ay Daryl gibi diyorum.
Ya çok kısa ya.
Colette gibi ya.
Aa! Aa! Ah! Oo!
Arkadaşlar bence Colette gibi ya. Bir daha deneyeyim.
Bir dakika Ahmet, seni yavaşlatacağım.
Bence bu şey Colette gibi ya. Bakın arkadaşlar şurada attığımız bu tarafa geliyor, bu tarafa geleceğine. Yani biraz saçma değil mi?
Seni bir, bir kere öldüreceğim.
Lan! Seni bir öldüreyim de.
Bunu toplama.
Tamam, toplamayacağım. Alma onu. Gel lan buraya.
Öldür.
Öldüreyim arkadaşlar.
Ya ürkütmek üzere ekliyoruz.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi lan, dur.
Ahmet.
Ee, arkadaşlar bu atınca bakın deneyeceğim. Şuraya atayım. Bence biraz efsane ya.
<laughs>
Maçı bitirelim arkadaşlar. Biz bir daha deneyelim şimdi Karla arkadaşlar. Sonra Bonki'ye geçelim. Evet aga.
Arkadaşlar yeni bug bulduk. Şimdi e, e, görün. Bakın yani, ama benim ekranımdan gözükmesi lazım. Nasıl olacak?
Bilmiyorum.
Ee, şey maç tekrar olur mu ki bunda? Gerçi e, A, A, Ahmet birazdan girelim. E, neyse arkadaşlar hemen gelelim.
Dur lan. Evet arkadaşlar. Şimdi biz arkadaşlar Karla bir daha deneyip arkadaşlar Pro geçeceğiz.
Aa!
Arkadaşlar çok bence efsane arkadaşlar. Ondan aşağı tarafa doğru gidiyor. Ben de yukarı.
Hadi.
Bence güzel aga.
Şimdi şey yapalım. Şimdi Ahmet aksesuarını seç. Tamam.
Evet buraya aldım.
Şimdi benim seçtiğim yere doğru. Tamam.
Buraya.
Bas.
Ya biraz geç geldi.
Bak buraya ışınlanıyor. Seni bir keseyim bir dakika.
Evet. Evet arkadaşlar oraya
Tam kesmeyeceğim ya, kıyamadım. Ama seni yavaşlatacağım.
yavaşlatınca da yine de bir şey oluyor ama neyse.
Hayır, can gitmiyor.
Tamam.
Bak Ahmet buraya.
Evet tamam geldim dur.
Hayır hayır, ulti kasmıyorsun.
Biliyor musun?
Tamam, bir, iki, üç. Oo!
Oo, sen geç geldin ama birazcık.
Şunu beni görün. Bak gidiyorum, geri geliyorum. Nasıl?
İyi ya. Bu zaten karakter karakterde oluyordu ama. Neyse.
Seni sürekli öldüreceğim, beni görün arkadaşlar.
Evet görün böyle sıkıyor.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Şimdi beni izleyin. Ahmet sen e, at benim olduğum tarafa.
Evet arkadaşlar. Dur lan.
Ahmet buraya.
Dur açtım.
Tamam. Yanıma gel. Bir, iki, bas.
Falan hadi bakalım. Lan.
Aa.
Aa senin daha yukarı gidiyor ama.
Hadi. Hadi hadi. Aa, ne yapıyorsun? Canımı acıtıyorsun.
<laughs> Ama şimdi bitti benim şeyim.
Öldür beni. Öldürme.
Evet arkadaşlar.
Hadi.
Ne yapayım?
Şimdi.
Evet arkadaşlar böyle mi?
Evet.
Lan, lan yanlışlıkla orayı kullandım ya.
Hayır. Al. Böyle oldu ama bak.
Tamam bakıyorum.
Bak. Tamam.
Şöyle ulti aç, şey açtım.
Tamam. Bir, iki, üç. Fırlat.
Bastım. Yeah. U.
Ama benimki uzağa gidiyor tabii ki de.
Evet seninki şey bayağı uzun ya. Arkadaşlar şimdi de ben öldüreyim ya.
Gel seni bir öldüreyim de bir bak.
Ben öldüreyim.
Ahmet ya.
<laughs> Neyse.
Neyse.
Arkadaşlar şimdi Bro geçelim. Evet arkadaşlar şimdi yeni gelen Bro'nun aksesuarını gösterip sonra videoyu sonlandıracağız. iki sıfır yapıp.
Vur hadi.
Evet arkadaşlar gördünüz. Vur bana. Gel.
Sen bana vur.
Neyse sen bir vur bana. Böyle vurdum. Abi efsane değil mi ya? üç bin
Olmadı. Ben şimdi yerimde duruyorum. Sen onu tekrar vuracaksın.
üç bin seksen vuruyor değil mi?
Vur. Vur.
Bakayım. Dur yerine. Evet üç bin seksen.
üç bin seksen.
üç bin seksen vuruyor arkadaşlar.
Gel seni bir öldüreyim ben.
Yok ben seni öldürdüm.
Sağlam kask var ulan. Sağlam. Aa.
<laughs> Evet arkadaşlar son kere deneyeceğiz.
Aa.
Sonra videoyu sonlandıracağız.
Hadi vur.
Ben vuruyorum. Vurdum.
Evet.
Dur lan. Dur benim lan.
Hayır bu tur senin değil.
Benim milletten. Bak bir daha kullanacağım.
Ulan ama bana gelmeyecek o.
Gelecek. Ya sen benim bilgisayarıma baktığın için en kötüsü ya.
Bakmıyorum ki. Arkadaşlar şu an tabletime odaklandım. Ve ben bunu öldüreceğim arkadaşlar.
En... Ama sen tabletten oynuyorsun lan, ben bilgisayardan oynuyorum. En kötüsü lan. En kötüsü.
Bak seni bekleyeyim ama bak şimdi.
En kötüsü bilgisayarım Windows yedi olmuş.
Hadi bay bay.
Ne vay be lan. Bak şimdi aksesuarımı açtım.
Kaçtım ki.
Sana vururum şimdi oradan bak. Şöyle.
Fake.
Dur lan şimdi ben sana vurayım.
<laughs>
Ya! Evet.
Böyle gıcık gıcık arılar dönüyor.
<laughs>
Gel lan buraya.
Gel lan buraya, seni alırım. Seni aldım.
Ama alma işte ya.
Tamam. Neyse ya.
Oh.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar böyle döne döne döne.
Lan!
Ya.
Evet. Ne yapıyorsun?
Seni gıcıklığını öldürüyorum.
Evet arkadaşlar bir daha var ya.
Al su vurma sakın. Çok güzel değil mi? Dönüyor.
Bir şey, buradaki dönen arı değil, bunlar dönen Jess'in şeyi gibi değil mi?
Ha o düşmanda. Sen bu hesaba gir şimdi birazdan.
Tamam o zaman ben de bir Jess şeyle mi deneyeyim?
Tamam şimdi geliyoruz.
Ben B ile mi deneyeyim?
Hayır bu hesaba girip bir ile deneyeceğiz. Sen şimdi geliyoruz.
Arkadaşlar iki saat geçti. Abim arkadaşlar iki saattir yanlışlıkla Brawl Stars arkadaşlar kapandı. Arkadaşlar girdi ve Brawl Stars arkadaşlar yanlışlıkla maça girdi.
Hayır vurmayacaksın.
İşte yanlışlıkla maça girdi arkadaşlar.
Hadi vur artık.
Hadi bakalım, görüyor musun? Aa benim de daha değişik.
Çünkü işte arkadaşlar onda şu, ya öldü. Ahmet bu maçı sen al. Çünkü Ahmet şimdi sen de değişik ama e, benim attığım düşman gibi, yani şey gibi, Jesse gibi değil mi?
Evet lan, hiç bunu fark etmedim.
Ben de şu an Jesse gibi. Jesse'nin atışlarının küçük hali.
Evet. Bence bu arkadaşlar. Bence arkadaşlar video.
Hemen düzeltilmeli.
Bence de arkadaşlar.
Aa ara, az önce gördüm senin ekranında Max çıktı.
Nerede ya?
Hani dönüp dönüp durdu Max.
Görmedim de ben. Sen ekrana bakıp duruyorsun çünkü benim.
Ve sen kazan ya, ben hiç böyle çabalamayacağım. Hemen geliyoruz ve videoyu bitiriyoruz. Arkadaşlar şimdi de düşman olmayan bir de son kere diyeceğiz.
Evet arkadaşlar son.
Hatta benim trambolini de bir kullanayım.
Şöyle.
Hadi uçalım.
Ay
Aa uçarken de yapıyoruz.
Evet arkadaşlar aslında uçarken
Bu bug'ı da deneyeceğiz şimdi birazdan.
evet. Evet arkadaşlar şimdi
Emoji koyunca şu gü gülücük emojisini koyunca atlayacağız.
gel.
Bir dakika.
Atla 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 atla. Dur lan.
Oo.
Dur bir daha atmam gerek lan, yanlış yaptım.
Şimdi emojim dolsun. Doldu. Ya.
Dur, dur.
Bir dakika. Tamam. Bas.
Attım.
Oo. Oo.
Aa geçti ama.
Aa bir tane dönüyor.
Evet bir tane dün arkadaşlar.
Ee.
Hile arkadaşlar, hile.
Hadi bir daha yapalım. Son kez.
Evet arkadaşlar son.
Hadi. Bir, iki, üç, bas. Hemen. Oo.
Arkadaşlar ilk başta şu yanda tam şu tarafta basarsanız arkadaşlar bu tarafta.
Şimdi de üç tane dönüyor.
Evet arkadaşlar ben şöyle bir like atın videoyu arkadaşlar. Buradan arkadaşlar videoyu bitireceğiz arkadaşlar.
O, onu onu sen aldın. Şimdi de
Evet arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar görüşmek üzere arkadaşlar. Saat arkadaşlar gece on iki arkadaşlar beş beş geçiyor arkadaşlar.
<laughs>
beş geçiyor.
görüyorsunuzdur yani.
Yok görmüyorsunuz ama arkadaşlar gece on iki şu an arkadaşlar. Saat biz arkadaşlar bunu iki saattir çekiyoruz.
Ve şarjım arkadaşlar on dokuz arkadaşlar. on dokuz bakın arkadaşlar, e, tablet tanıtımından tanıdığınız gibi tabletim hala öyle. Ve arkadaşlar şarjı on dokuz, e, yani e, bu şarj daha yüzde yüzdü. Yani ne diyeyim yani şarj yüzde yüzdü arkadaşlar. Ha, burada ben geldim. Normalde arkadaşlar bir Spike'la bir Colette ya bir sürü hesap bizim değil mi yani? Çalmadık arkadaşlar. Çalmadığımız hesaplar bin kupa yapıyoruz değil mi böyle mesela? Ee, diyelim böyle canımız sıkıldı. Yeni hesap açıp şey yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle ee, Jack'i seçeyim. Gıcık. Abi de şey var elimizde, bu var. Arkadaşlar birazcık gıcık olacak ama eğer e, şey böyle e, şey varsa böyle Jack'i varsa böyle inşaatçı Jack ile hesap bulursak size vereceğiz arkadaşlar. Bu videoyu sonlandırıyoruz. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Açıklamadaki her şeye bakmayı unutmayın.
Bye bye.
Ve videonun en sondaki videoları izlemeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar kanalımız büyüsün. Kanalımız büyümezse kapatacağız.
Arkadaşlar eğer kanalımız iki yüz abone olmazsa iki hafta içerisinde kapatacağız.
Yani kapatmayız da. Böyle,
Yani çok kısa bir süreliğine çok kısa bir süreliğine video atmayacağız. Yani kapatmak yerine hayır altı günde değil, e, bir iki hafta.
böyle beş altı gün yani.
Bu arada Sezgin Online'ı bir çağırsana bakalım.
Bakayım. Arkadaşlar şansı online da.
A, bekleyin arkadaşlar. Şimdi hemen maçı bitsin. E, çağıralım bir bakalım.
Arkadaşlar e, kapatmış.
Sezgin Online e, çıktı arkadaşlar. Maçı biter bitmez çıktı. Hepinizi seviyoruz.
Evet arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Bye bye.